Okumadım. Ekşi Sözlük özetleme, G P T üç Web Scraper. Ekşi Sözlük'teki gündemi kaçırmak istemiyorum. Fakat tüm başlıkları yorumlarıyla okumak çok zamanımı alıyor. Bazen entry'leri okumaya dalıyorum. Ayrıca asabi ve olumsuz yazıları okuyup canımı sıkmak istemiyorum. OpenAI tarafından kullanıma sunulan G P T üç çok başarılı bir özetleme yeteneğine sahip. G P T üç A P I'nin ücretli olması gibi bir dezavantajı var. Ücret çıkarmak için sistemin çok yüklü kullanılması gerekiyor. Bireysel ve küçük projeler için ücret çıkartmıyor. Ekşi Sözlük gündemini bilgisayarıma indirip işleyebileceğim kodu G P T dört üretebilir ve özetleme işini G P T A P I yapabilir. Gündem kısmında hangi entry gün içinde kaç yorum almış görebiliyorum. Yani yorum sayısına göre başlıkları sıralayıp ilk sayfadaki entry'lere göre özet çıkarılmasını isteyebilirim. Ekşi Sözlük'teki bir başlığı G P T dört ile özetleyerek sistemin başarısını deniyorum. Gayet başarılı bir şekilde başlığı ve yorumları özetliyor. U M L diyagramı çizmek için Diagram nokta i o web sayfasını kullanıyorum. Yeni boş bir diyagram oluşturuyorum ve U M L kısmından timeline'ı kullanıyorum. Bu şekilde kendi geliştirdiğim uygulama olan Okumadım uygulaması, Ekşi Sözlük web sitesi ve G P T A P I arasındaki ilişkiyi çizeceğim. Böylece programı geliştirmek benim için daha kolay olacak. Timeline'ları yan yana koyarak, yani uygulama yaşam sürelerini yan yana koyarak aralarındaki ilişkiyi çizeceğim. Ekşi Sözlük sitesine bakarak gündemin hangi U R L ile getirildiğine bakıyorum. Daha sonra gündemi aldıktan sonra gündem üzerindeki başlık listesini almış olacağım aslında. H T M L sayfasını bilgisayara indirdikten sonra bu H T M L sayfası içerisinde gündem listesini çıkartmam, ayıklamam ve bu gündem listesini içindeki her bir gündem liste elemanının içindeki U R L'i, yani başlığı açmam ve tek tek bunları bilgisayara indirmem. Yani her bir web sayfasını bilgisayara indirmem ve tekrar ayıklayarak içindeki metni almam, yorumlar olarak almam lazım. Yorumları array olarak, bütün başlıkları, gündem başlıklarını bir dizi olarak array olarak alacağım. Yorumları da her bir başlık elemanının içinde bir ayrı bir dizi olarak eklemem gerekiyor. En sonunda da G P T A P I'ına başlık ve yorumları teker teker göndererek bunların özetlerini alacağım. Burada bir döngü belirterek bu döngüde topic list içerisindeki liste itemlerini, yani her bir başlığı tek tek sorgulayıp bunların H T M L sayfalarını aldığımı belirtmeye çalıştım. En son kısımdaysa bu başlık ve başlığa ait yorumları G P T A P I'ya gönderiyorum ve bu da bir döngü şeklinde oluyor. Her bir başlığı yorumlarıyla beraber tek tek gönderiyorum. U M L diyagramı bu kadardı. Şimdi projeyi, proje sayfasını oluşturalım. Bilgisayarımdaki projeler klasörüne girerek bir okumadım klasörü oluşturuyorum. Yeni bir proje oluşturuyorum ve bu projenin içinde N P M init komutuyla yeni bir Node.js projesi başlatıyorum. Bu projede Axios ve Cheerio kütüphanelerini kullanacağım büyük ihtimalle. Çünkü bunlar web scraper uygulaması yapmak, yani bir web sayfasından H T M L üzerinden data extract etmek, data çıkartmak için en temel, en uygun iki kütüphane benim için. OpenAI N P M sayfasından da yüklemek için gerekli komuta bakıyorum. Zaman içerisinde gerçekten çok hızlı bir büyüme kat etmiş bir son bir sene içerisinde.
N P M install OpenAI komutu ile OpenAI kütüphanesini de projeme ekliyorum ve artık bütün gerekli kütüphaneler yüklendi. Ek olarak Standard J S ve semi standart kütüphanelerini de yüklüyorum. Standard J S'in Visual Studio eklentilerini de ekledikten sonra kodu bir komut ile otomatik olarak formatlayıp okunabilirliğini artırabiliyorum. Size de mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim JavaScript uygulamalarınızda. Şimdi sıra kodlama kısmına geliyoruz. İlk başta kullanmayı planladığım kütüphaneleri çağırıyorum. Bunlar Axios, Cheerio ve OpenAI kütüphaneleri. OpenAI'nin konfigürasyonun yapılması gerekiyor. Nasıl yapacağımı anlamak için N P M J S sitesinden kod örneklerine bakıyorum. Burada konfigürasyon yapılması gerektiğini anlıyorum ve bir A P I key'e ihtiyacım olduğunu görüyorum. OpenAI'nin sitesine gidip login olup A P I key üretmem gerekiyor. Basit bir Google aramasıyla gerekli siteyi buluyorum, gerekli U R L'i buluyorum. Kendi hesabıma girip bir secret key üretiyorum ve bunu projeme ekliyorum. Doğru kısma ekledikten sonra artık tüm konfigürasyonlar tamam. Standart J S'te kullanarak kodu formatlıyorum. Evet, şu an U M L diyagramlarıyla tasarladığım uygulamayı ChatGPT'ye tarif ede ede ihtiyacım olan kodları üretip uygulamamı oluşturmaya başlıyorum. İlk önce gündem sayfasını bilgisayara indiren kodu üretmesini istiyorum ve bu kod üretildikten sonra olduğu gibi proje dosyama koyarak küçük değişiklikler yaptıktan sonra çalıştırıyorum ve sayfayı başarılı bir şekilde bilgisayarımda görüntüleyebiliyorum bir metin olarak. Şimdi H T M L metinleri arasından gündem listesini bir object JSON veri yapısı şeklinde bilgisayarımda tutmak istiyorum. Yani her bir gündem maddesi liste elemanı olmalı. Daha doğrusu her liste elemanında gündem adı, bu gündemin U R L adresi ve kaç tane yorum aldığını görmek istiyorum. ChatGPT kullanarak bana yorumlardan, bana gündemden istediğim listeyi oluşturacak kodu üretmesini istiyorum. ChatGPT yine başarılı bir şekilde Cheerio kullanarak istediğim kodu üretiyor. Fakat burada bir sorun var. Ben XPath kullanarak gündem listesini, gündem H T M L listesini bulmasını istedim. Fakat XPath kullanımı iyi bir fikir olmadı. Çok daha basit olarak topic list sınıfı kullanırsam yine aynı listeyi elde edebileceğimi gördüm. Kodda ufak bir değişiklik yaptıktan sonra kodu çalıştırıyorum ve tam olarak istediğim veri yapısını konsolda görebiliyorum. Burada ChatGPT'nin ürettiği kodu olduğu gibi öncelikle projeme kopyalıyorum. Daha sonra gerekli değişiklikleri yapıyorum. İhtiyacım olan kodu ChatGPT'ye tarif ederek üretmem sayesinde çok büyük zaman kazanıyorum. Her ne kadar ilk defasında tam olarak istediğim kodu üretememiş olsa da kod üzerinde çok küçük değişiklikler yaparak istediğim sonucu elde ediyorum.
Kodu hazırladıktan sonra bir kere çalıştırıyorum ve e, JSON veri yapısını konsolda görüyorum. Ama key value değerleri yanlış. Bir, bir key değil sol taraftaki kısım. X'te value. Bunu daha sonra düzelteceğim. Gündem sayfasında metin ve rakam elde ediyorum. Bu metnin ve rakamı ayırmak istiyorum. Rakamı count olarak ayrı bir key value değeri olarak JSON veri yapısına eklemek istiyorum. Bu rakam gündeme bugün girilen yorum entry sayısı. Chat G P T'ye verilen metinin sol tarafındaki metinle sağ tarafındaki rakamı ayıran bir program yapmasını istediğim zaman bana çok basit regular expression kullanan bir fonksiyon gönderiyor. Ve bu fonksiyon eğer metin içerisinde rakam yoksa hata döndürüyor. Bu fonksiyonu olduğu gibi. Bu arada Visual Studio'da GitHub Copilot da ekli. Bir sonraki adımda şu an elimde metin, metne girilen yorum sayısı ve U R L var. Bunları JSON veri yapısına düzgün key value değerleri şeklinde eklemek için kodu son kez düzenliyorum ve kodu test etmek için çalıştırıyorum. Son kez bir inceleme yaptıktan sonra kodu çalıştırıyorum ve çok güzel bir şekilde istediğim sonucu alıyorum. Array içerisinde bütün gündem verileri link, text ve count şeklinde gözlerimin önünde. Şimdi bir sonraki işlemde bir döngü ile her bir gündem başlığının içindeki yorumları, entry'leri alacağım. Tekrar G P T dört kullanarak hedeflediğim e, programı tarif ediyorum. Ve JSON veri yapısı örneği veriyorum. Bu örneğe göre bana istediğim kodu döndürüyor. Ve aynı zamanda bir e, gündem yorum sayısına göre bir sort, yani sıralama yapmasını da istiyorum. Bu sefer bütün kodları olduğu gibi değil de ihtiyacım olan kod parçalarını projeye ekleyerek devam ediyorum. Çünkü e, ihtiyacım olmayan bazı kısımlar da var. Mesela ana fonksiyonu tekrar yazmış farklı bir şekilde. Buna ihtiyacım yok. Şu an mevcut projemde ilerlemem gerekiyor. İhtiyacım olan fonksiyonları ve kod satırlarını alıyorum. Add H T M L content to topic. H T M L içerisindeki entry'leri, her bir entry'nin e, class değeri content olduğu için ismi content oldu. Her bir content'i, entry'yi alıyorum. JSON veri yapısındaki topic içerisine yine bir array olarak ekliyorum. Mevcut kod bir döngü içerisinde her bir topic, yani gündem maddesinin sayfasını açıp H T M L olarak bilgisayara çekebiliyor. Fakat içinden yorumları e, alamıyor. Yorumların content sınıfı, yani class'ı ile tanımlandığını gördüm. Bu yüzden tekrar G P T dörte H T M L metninin içerisinde content class'ı ile belirlenmiş metinleri e, bir array olarak, liste olarak eklemesini, bu tarife göre kod üretmesini istiyorum ve G P T dört anında üretiyor.
Üretilen yeni fonksiyonları ekliyorum. Küçük değişiklikler yaptıktan sonra kodu test etmek için çalıştırıyorum. Bir süre bekledikten sonra artık JSON veri yapısının tam istediğim gibi başlık, link, e, yorum sayısı ve yorum listesi şeklinde oluşturduğunu görüyorum. Bir sonraki adımda artık ChatGPT A P I kullanarak her bir liste elemanının özetlenmesini istiyorum. Bunu G P T dört'e tarif ettiğimde ürettiği kodun istediğim koddan farklı olduğunu görüyorum. Daha sonra İnternette araştırma yapmaya başlıyorum. ChatGPT en az üç nokta beş modeli kullanarak özetleme yapmak istiyorum. Bunun için internette kod örneği aramaya başlıyorum. OpenAI topluluk sayfasında aradığım kod örneğini bir tartışma esnasında yazıldığını görüyorum. Bunu kendi projeme ekledikten sonra bir prompt belirlemem gerekiyor. Türkçe özetle, başlık ve yorumlar şeklinde belirliyorum promptu. Yorumları çok fazla uğraşmadan JSON veri yapısı formatında gönderiyorum metin şeklinde. Daha sonra bunu çalıştırıyorum. Bir süre beklemem gerekiyor çünkü Ekşi Sözlük'teki bütün gündem başlıklarını tek tek bilgisayara çekiyor. Daha sonra da başka bir döngüyle bu gündem başlıklarını OpenAI kullanarak özetliyor. Bir süre bekledikten sonra ilk özetler gelmeye başlıyor ve gördüklerim karşısında memnun oluyorum. Fakat daha kısa, daha öz özetlenmesinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Promptu değiştiriyorum. Çok kısaca özetle yorumlardaki genel tutum nedir diye soruyorum. Bu sayede başlık ve gündem hakkındaki genel bilgi ve tutumu öğrenmiş oluyorum. Ayrıca özetler en çok yorum alan başlıktan üretilmeye başlıyor. Gerçekten en çok yorum alan başlıktan başladı mı diye Ekşi Sözlük üzerinden kontrol ediyorum. Son olarak bu projenin bana maliyetini öğrenmek istiyorum. Bunun için OpenAI sitesinden usage kısmından kullanım maliyetlerine bakıyorum. İlk sayfayı açtığımda bir sonuç göremiyorum ama birkaç kere sayfayı yeniledikten sonra sonuçlar geliyor. on kadar sorgu yaptım muhtemelen bu projede ve sıfır nokta sıfır sıfır iki dolar tutarında bir maliyet gösterdi. Bu projeyi yaklaşık bir saat gibi sürede yaptım. G P T dört yazılım öğrenmek için de çok iyi bir araç. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur.